Herkese merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Apple Pay Türkiye'de kullanılmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlere Apple Pay'i Türkiye'de nasıl kullanacaksınız? Hızlı bir şekilde anlatacağım. Kısa ve yüzde yüz bir şekilde kullanabileceğiniz şekilde anlatacağım bir video olacak bu. Ee, şuralarda bir yerde görürsünüz zaten, bir kart ekleyeceğim. Shorts olarak ben bir çekmiştim ve e, kullanmıştım. Yani yaklaşık bir aydır da kullanıyorum sorunsuz bir şekilde. Eğer siz de Türkiye'de e, Apple Pay kullanmayı istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. E, Apple Pay Türkiye'de niye yok peki? E, bu Apple'la alakalı bir şey değil aslında arkadaşlar. Yani Apple Türkiye'de e, Apple Pay cüzdan muhabbetini açık bir şekilde görebiliyorsunuz ama Türkiye'deki bankalarla anlaşması olmadığı için, daha doğrusu Türkiye'deki bankalar Apple'la anlaşmadığı için Türkiye'deki kartları kabul etmiyor. E, bu yüzden de e, biz seçenek olarak yurt dışındaki işte PayPal tarzı e, firmaların sunduğu kart hizmetlerini kullanmak istiyoruz. Bunların en iyisi, yani birkaç tane var. Ben çoğunla uğraştım, çok uğraştırıyorlar falan. Bunların en iyisi ve en güzeli bence Wise diye e, bir firma. E, bununla ilgili birkaç tane video var ama o videoları da ben izledim. Onda böyle e, yanlış, e, yalan ya da e, tam emin olmayan şeyler söylemiş arkadaşlar. Belki bilmediklerindendir ya da araştırmadıklarındandır. Ben bizzat kullandım, kullanıyorum. Başıma gelen her şeyi anlatacağım. Nasıl üye olunuyor, nasıl e, üyeliğin onaylanıyor, para nasıl aktarılıyor, işlemlerden sonra ücret alınıyor mu, alınmıyor mu, bunların hepsini videonun sonuna kadar izlediğiniz zaman göreceksiniz. Hadi şimdi bilgisayarımıza geçelim. Kayıt nasıl olunuyor, siteye nasıl giriliyor, onlardan biraz bahsedeyim. Hadi görüşürüz. Evet, bilgisayarımızın başına geçtik arkadaşlar. Şimdi hemen bahsettiğim Wise'ın web sayfasına gideceğiz. Bu arada e, iş endişeniz olmasın. E, web sayfası Türkçe zaten arkadaşlar. E, ben web sayfasından göstereceğim ama e, Wise sitesinin hem Android hem e, iOS uygulamaları var. Buradaki yapacağım işlemlerin aynısını uygulama üzerinden de aynı sıralamayla yapabiliyorsunuz zaten. E, lafı uzatmadan ben hemen Wise'ın sitesine giriyorum arkadaşlar. Kaydol bölümüne giriyoruz. Burada e-posta adresimizi yazıyoruz. Hemen e, zaten e-posta adresi yazdım yani. Niye bana Heh, boşluk bırakmışım. Ee, devam ediyoruz. Bireysel hesap açıyoruz bu arada. İşletme hesabını hiç denemedim. Çünkü sanırım işletmeyle alakalı evraklar falan soruyordur büyük ihtimal. Bireysel hesap diyoruz. Şimdi önemli yerlerden bir tanesi de burası arkadaşlar. Birinci ikametgah ettiğiniz ülke Türkiye'yi seçmeyeceksiniz. Çünkü Wise şu an için Türkiye'ye ne kart gönderiyor ne de bu hizmeti veriyor. Site Türkçe evet, yakında büyük ihtimal Türkiye'de gelecektir ama şu an için Türkiye ile anlaşmaları yok. Onun için burada şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Yurt dışında bir tanıdığınız yaşıyorsa E, onun adresini veya ülkesini yazabilirsiniz. Yaşamıyorsa da internetten herhangi bir adrese kartı gönderebilirsiniz. Çünkü kartla pek işimiz yok. Onu da ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Ben başvuru şeklinde Hollanda yazıyorum. E, çünkü dediğim gibi akrabalarımdan biri oradaydı. Bu telefon numarası doğrulama kısmına kendi numaranızı yazabilirsiniz arkadaşlar. E, onu Türkiye'deki numaranızı yazabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ben hemen diğer numaramı yazacağım. Çünkü kendi numaramla e, üye olmuştum. E, hemen telefonunuza bir kod gelecek. O kodu giriyoruz. <clears throat> Kod geldi arkadaşlar. Ee, kodumuzu girdik. Şifre oluşturun diyorlar. Buraya Wise'a girişte bir şifre girmeniz için güvenli bir şifre oluşturabilirsiniz. Kaydımız bu kadar. Bakın bu kadar basit, hızlı bir şekilde kayıt oluruz. Tabii bundan sonra doğrulama işlemleri var. Şimdi bize diyor ki işte ödeme ekranı geliyor. Biz bunu önce bir kapatıyoruz arkadaşlar. Ben size hızlı yolunu göstereceğim. Şimdi bunu kapattığım zaman gördüğünüz gibi diyor ki hani şeyi hesabı tamamlamanız gerekiyor diyor. Setup account diyoruz. Burada resmi işte resmi evrak göndereceğiniz. Şimdi burada size buraya yazacağınız ismin kim olduğunu doğrulamanız için bir belge isteyecek sizden. İşte ehliyet, kimlik, pasaport vesaire. Orada hangi isim yazıyorsa tam anlamıyla buraya da aynı bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Ülke, şehir vesaire. Ben şimdi baştan doldurmayacağım çünkü ben üye oldum. E, bilgileri dolduruyorsunuz. Ben bundan sonrasını kendi e, kullandığım hesap üzerinden anlatacağım size. Hemen ona da bir girişini yapalım. E, şifremi değiştirmiştim. Evet, kendi şifremi kabul etmiyor. Lan! Evet, şifrem bu değil çünkü. Evet. Hemen telefonum. Aa, telefonum. Telefonumla şu an video çekiyorum. Nasıl onaylayabilirim? Bir dakika bekletiyorum sizi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir onay süreci oldu. Telefonumla video çektiğim için onaylayamadım. E, şimdi dediğimiz gibi o bilgileri doldurduktan sonra e, sizden işte e, kimlik bilgisinin önünü, arkasını, bir e, selfie çekmenizi falan istiyorlar. Her şey doğrulama aşamasından bir süre sonra geçiyor. Ve hesabınız doğrulandıktan sonra böyle bir ekrana sahip oluyorsunuz. Siz de şurada bakiyeler kısmında herhangi bir bakiye olmayacak. Bir bakiye açıp deyip T L bakiyesi açın arkadaşlar. Eğer Türkiye'de kullanacaksanız bunu da neden T L açmanız gerektiğini de söyleyeceğim şimdi. Ee, daha sonra kartlar bölümünden sizde bir kart başvuru bölümü olacak arkadaşlar. Kart başvurusu yapacaksınız. Buradan dediğim gibi e, yurt dışında tanıdığınız bir adres veya herhangi bir adrese bu kartı göndereceksiniz. Zaten kart başvurusu yapar yapmaz sizden bir ödeme isteyecek. Ee, ödeme ile ilgili de şöyle bir yöntem buldum ben arkadaşlar. Şimdi ben normalde kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Fakat ben kaç tane kart denediysem sürekli hata verdi. Bankanızla görüşün dedi. İşte Wise'a izin versin dedi. Bankayla görüşüyorum. Banka diyor ki herhangi bir engel yok. Ödeme yapabilirsiniz. En son e, müşteri temsilcileriyle görüştüm. Maalesef müşteri temsilcileri Türkçe değil İngilizce destek veriyorlar. Müşteri temsilcileriyle görüştüm. E, dediler ki e, bir bakiye açın ve o bakiyeye para yükleyin. Kartınızı o bakiyedeki parayla e, sipariş edebilirsiniz dediler. Ben de e, bir T L bakiyesi açtım ve buraya para gönderdim. E, ve şunu yapmanız gerekiyor ilk başlarda. E, gönderirken e, kendi adınıza ait bir hesaptan göndermeniz gerekiyor ilk baştaki para gönderme işlemini. E, daha sonra bakiyeniz açıldıktan sonra zaten istediğiniz hesaptan size bir I B A N tanımlanıyor FIBA Bankası'ndan. Türkiye'de bir banka biliyorsunuz. FIBA Bankası'ndan size bir I B A N veriyorlar. Kendi adınıza ait bir I B A N'ınız oluyor FIBA Bankası'ndan. Ve istediğiniz zaman oraya bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Neyse. E, bakiye yükledikten sonra kart siparişi veriyorsunuz. Daha sonra e, sizin böyle bir kartlar bölümünüz oluyor. E, buradan da istediğiniz kadar dijital, bakın ben üretmişim. Dijital kart üretebiliyorsunuz. Bak dijital kart edinin dediğiniz bölümde istediğiniz kadar dijital kart e, edinebiliyorsunuz. Ve bu kart bilgilerini e, Apple Pay'e girdiğiniz zaman Türkiye'deki Apple Pay'i kullanabiliyorsunuz. Peki Apple Pay'e girmeniz için e, Türkiye'de bu kart, e, kart bilgilerini Apple Pay'e girmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için de biliyorsunuz ki e, dediğim gibi Apple Pay Türkiye'de çalışmadığı için e, bölgesel dilinizi Birleşik Krallık yapıp e, Wise'ı indirip e, Apple Pay cüzdanınıza tanımlayabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Daha sonra bölgesel dilinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Bununla ilgili de birçok video var. E, onun için çok detaylı e, o kısma girmeyeceğim arkadaşlar. E, kartınızı tanımladınız. Bakiyenizi yüklediniz. Gördüğünüz gibi hesap bakiyeniz var Türk lirası olaraktan. Ve gördüğünüz gibi ben alışverişler yapmışım. İşte petrolden alışveriş yapmışım. Marketten yapmışım. Tavuk dünyasından yapmışım. Vesaire vesaire. Şimdi kısa anlatmak istedim. Videoyu çok uzatmamak adına. Ee, aslında Türkçe olduğu için site e, bunu kolaylıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. İşin en zor kısmı e, işte o ilk baştaki onay kısımları. İşte kimliğinizi gönderiyorsunuz, selfie çekiyorsunuz, kart onaylanıyor, para aktarıyorsunuz, paranın geçmesini bekliyorsunuz, sonra kart siparişi veriyorsunuz falan filan. Ondan sonra onaylanıyor. Ondan sonra istediğiniz gibi kartlardan istediğiniz kadar dijital kart üretebiliyorsunuz. Atıyorum Apple Watch'unuza farklı kart, telefonunuza farklı kart üretebiliyorsunuz. Bununla ilgili istediğiniz kadar istediğiniz kartı üretip e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Pardon.
E, hesabınızda bir bakiyeniz var diyelim. E, bu bakiyeyi ürettiğiniz bütün kartlarda ortak olarak kullanabiliyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Hani her kart için ekstra para, ayrı ayrı bakiyeler oluşturduğu kart olmasına rağmen e, ayrı ayrı bakiyelere para atmıyorsunuz. Tek bir bakiyeniz oluyor. Bütün kartlar o bakiyedeki parayı kullanıyor. Bu muhteşem bir şey. İkinci bir güzellik, bu da Apple'ın kendi yaptığı bir güzellik aslında. Şöyle bir şey atıyorum. E, sizin mesela kartınızın sonu otuz sekiz altmış sekiz ile bitiyor diyelim. Bu da bir güvenliktir aslında. Bunu Apple Pay'e eklediğiniz zaman arkadaşlar, e, Apple Pay eklediğiniz bu kartı e, yani Apple Pay kendi içinde başka bir kart numarası oluşturuyor. Yani kartınızın sanal kartının sanal kartı gibi bir şey oluyor aslında. Alışveriş sırasında telefonunuzun ve saatinizin oluşturduğu, ayrı ayrı oluşturuyor bu arada, oluşturduğu kart numarası çıkıyor mesela sliplerde. İlk başta ben çok şaşırmıştım. Nadir'im benim kart numaramın sonu bu değil ki. Nasıl çıkıyor? Sonradan telefon ayarlarıma baktığım zaman bir baktım ki bu kartı tanımladığınız zaman telefon Apple, e, Apple Pay'in altyapısı size özel bir kart numarası daha tanımlıyor. O kart numarası üzerinden alışveriş yapıyorsunuz. Bu bence muhteşem bir, muhteşem bir şey. E, videonun başında da bahsettiğim gibi e, bunu anlatan birkaç yer video izledim ben arkadaşlar. E, birinde biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Oradaki arkadaş bazı yanlış bilgiler vermiş. E, ya da bilmiyorum gözünden ne kaçmış olabilir. Kötülemek istemiyorum şimdi. Şimdi orada şöyle bir şey söylemişti. Her alışverişinizde yabancı site olduğu için sizden bir komisyon alınacak demişti. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Niye yok onu da söyleyeyim. Ee, eğer siz alışverişinizi e, burada Türkiye bakiyesi açıp parayı Türk parası olarak yükleyip ve alışverişlerinizi Türkiye'de yaparsanız hiçbir şekilde yaptığınız alışverişten komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. O komisyon kısmı şurada devreye giriyor. Sizin T L bakiyeniz var sistemde ve siz gidip atıyorum Amerika'da dolar e, alışverişi yaptınız. O zaman işte kesinti alıyor sizden. Ama kendi ülkenizde, kendi para biriminizle, kendi Wise'da bulunan para biriminizle alışveriş yaptığınız zaman herhangi bir ücret almıyor. Yani bunu ben bizzat müşteriden hizmetlerine sordum ve dediğim gibi e, hesap hareketlerimde görebilirsiniz. Bizzat da alışveriş yapıyorum. Bakın hiçbir şekilde kesinti yok. Yani hep sadece harcadığım tutarları e, kesiyor buradan. Bu böyle bir yanlış bilgi vermişti arkadaş. O yüzden gözünüz korkmasın, ben bir aydır kullanıyorum. İkinci e, yanlış verdiği bir durumda şöyle bir şey. Gene ben bunu müşteri hizmetlerine sordum Wise'ın. E, şimdi mesela kartı X bir adrese göndereceksiniz eğer tanıdığınız yoksa. E, eğer kartı gönderdiğinizde kartı almadığı zaman hesabınız kapanıyor gibi bir şey söyledi arkadaş. Öyle bir şey yok, hesabı kapanmıyor arkadaşlar. Ben bunu sordum bizzat. Dedim ki kartımı gönderdiniz, ben alamadım, ne yapacağım, hesabım kapanıyor mu? Hayır, hesabınız kapanmıyor, tekrar bir kart başvurusu yapabiliyorsunuz denildi. Ve e, bu şekilde süreci e, erteleyebiliyorsunuz sürekli. Ama e, şöyle bir şey tavsiye ederim. Yani ben öyle yaptım. Eğer mutlaka tanıdığınız vardır bir şekilde e, oraya şey yapabilirsiniz. Kartınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. E, Tanıdığınız yok diyelim. Şöyle bir şey var. E, Amerikadan iste nokta com diye bir site var arkadaşlar. Bu arada onun da reklamını yapmış olalım. Sponsor falan değil yani bu arada. Amerikadan iste nokta com'a üye oluyorsunuz arkadaşlar. E, on beş dolar veriyorsunuz yanlış bilmiyorsam ama ilk üye olduğunuz zaman otuz günlük kullanım süresi, ya otuz günlük kullanım bedava. Bu site ne işe yarıyor? Size Amerika'da bir adres veriyorlar arkadaşlar. Siz Amerika'da oturuyormuş gibi sizin bir Amerika'da bir adresiniz oluyor. Ve bu adresinize istediğiniz kargoyu gönderiyorsunuz. O kargoyu size onlar geri gönderiyorlar istediğinizde. Burada bir tabii ki bir e, komisyon ücretleri oluyor. Böyle de çözebilirsiniz ama dediğim gibi kart almak çok sorun değil. Sanal kart oluşturuyorsunuz zaten burada. Yani bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, ben kullandım dediğim gibi e, videonun kartları şuraya bir yere koymuşumdur büyük ihtimal. O kartlardan nasıl kullanıldığı ile ilgili kısa bir short videosu da çektim. E, çok hoş yani şey oluyor. Hatta bir de <laughs> hani herkes şöyle bir şey, ilk nereden alışveriş yapmıştım? Markete gitmiştim galiba. <laughs> Bir alışveriş yaptım. E, temas ödemek istiyorum dedim. Tabii dedi, kartı gösterin dedi. E, ben saatimi gösterdim. Böyle bir baktılar filan. E tabii Türkiye'de kullanımı daha henüz yaygın değil. Daha doğrusu yaygın değil de yok. Çünkü Türkiye'de böyle bir hizmeti yok Apple'ın. İşte bu şekilde e, araştırıp nasıl yapabileceğimizi bulduk. Bu şekilde kullanabilirsiniz isterseniz. E, çok kolay oluyor. Yani ya telefonunuzu gösteriyorsunuz, saat kullanıyorsanız saatinizi gösteriyorsunuz. Bu şekilde ödemelerinizi güvenli bir şekilde yapıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi telefon kendi kendine kart numarası üretiyor, onu kullanıyorsunuz vesaire vesaire. E, bu videomuz bu kadardı. İşte Türkiye'de Apple Pay'i kullanmak bu kadar basit. Yani Türkiye'deki bankalar Apple Pay ile anlaşmıyorsa biz de kendimizce böyle yöntem bulalım. Bulalım, bulduklarımızı paylaşalım, teknolojiden mahrum kalmayalım. Videonun buraya kadar olan kısmını izlediyseniz e, videoma yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. E, hep beraber büyüyerek daha büyük teknolojileri hep beraber inceleyip deneyimleyeceğiz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.